Herkese merhaba, Mutfaga Dair kanalıma hoş geldiniz. Sizler için bugünkü tarifim, yapımı pratik ve kolay olan susamlı şerit poğaça. Oldukça şık sunumuyla herkes bu tarifi çok beğenecek. Hamur için yoğurma kabı içerisine 1 su bardağı ılık süt, 1 su bardağı ılık su, 1 paket kuru maya ve 1 tatlı kaşığı toz şekerimi alarak karıştırıyorum. Ve 3 dakika hamurun aktif olması için mayayı bekletin. Daha sonra 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 adet yumurtamı alarak karıştırmaya devam ediyorum. Ben unumu yavaş yavaş ve kontrol ilave ediyorum. Ardından içerisine çok az tuz ilave ediyorum. Ben 1 tatlı kaşığı dolusu kullandım. Ardından unumu yavaş yavaş ilave ederek hamurumu spatula ile toparlıyorum. Hafif hamur toparlaştığı zaman çok az un ilave ederek artık hamurumu elimle yoğuracağım. Ben toplamda 6,5 su bardağı yakın un kullandım. Siz yine de kontrollü olun. Hamuru toparladıktan sonra üzerine çok az sıvı yağ sürüyorum ve streçle kapatarak hamurumu 1 saat kadar mayalanmaya bırakıyorum. Mayalan hamurun havasını alarak tezgahımda birkaç dakika yoğuracağım. Gördüğünüz gibi çok güzel kabardı. Tezgahıma çok az un serpiştiriyorum ve hamurumu toparlıyorum. Kıvamını görüyorsunuz hamurun. Ardından 4 eşit bezeye ayıracağım. Bu hamuru 4 bezeden yapacağız poğaça tarifini. Ayırmış olduğumuz parçaları tekrar beze haline getirelim. Bir tane bezemi merdane yardımıyla açıyorum. Tam yuvarlak olmayacak, kare yakın bir hamur elde edeceğiz. Dikdörtgen gibi. Çünkü bu poğaçaları ben keseceğim ve şerit olarak dolayacağım. Sarma gibi olacak. Hamuru olabildiğince kare şeklinde açmaya özen gösterin. Çok ince olmayacak, çok da kalın olmayacak. Kenarlarını toparlıyoruz. Merdane ile açmaya devam ediyorum. Kenarlarını da parmaklarınızla düzeltin. Kare formunda. İçerisine bir yemek kaşığı kadar tereyağı süreceğim. Fırça yardımıyla dağıtıyorum. Tereyağı her tarafına sürdükten sonra ben içerisine beyaz peynirli maydanozlu iç harç kullanıyorum. Kaşık yardımıyla her tarafına iç harcdan dağıtıyorum. Daha sonra bir rulet yardımı veya bıçak yardımıyla iki parmak genişliğinde kesiyorum. Gördüğünüz gibi bu çok eğlenceli bir poğaça tarifi oluyor. Daha sonra kenardan başlayarak hamurumuzu sarıyoruz. Şerit poğaçaları oluyor rulo şeklinde. Daha sonra elimizle bastırıyoruz ki piştiği zaman fazla kabarmasın. Bütün poğaçalarımızı da aynı şekilde sararak tamamlıyoruz.
Diğer bezemi de aynı şekilde tamamlayacağım. Buraya kadar geldiyseniz videoma like atmayı unutmayın. Ben kenarında süt ve susam kullanacağım. Önce kenarlarını süte, daha sonra kavrulmuş olan susama batırıyorum ve yağlı kağıt sermiş olduğum tepsime diziyorum. Bütün poğaçaları aynı işlemi uygulayın. Süt yerine yumurta beyazı veya su da kullanabilirsiniz. Bütün poğaçaları tamamlıyorum ve önceden ısıtılmış 200 derece fırında üzerleri kızarana kadar pişirmeye gönderiyorum. Mutlaka denemelisiniz bu poğaçayı. Gördüğünüz gibi nar gibi kızardı. Üzerine bir örtü örterek 5 dakika dinlendiriyorum. Gördüğünüz gibi çok yumuşak oldu. Ve tel tel ayrılıyor. Böyle tariflerin devamı için kanalıma abone olmayı, bildirimleri zilini açmayı unutmayın. Farklı tariflerde görüşürüz.